Salat kelimesine dönecek olursak, görmüş olduğunuz bu levhada yazılı olan bu ayetin seçilmesi rastgele değildi. Peki salat kelimesi nedir? Bu noktada Sultanahmet Camii'ni anlamaya çalışırken aslında bir giriş kapısı üzerindeki bu levhada yazılı olan ve aslında birçok camide görmüş olduğumuz salat kelimesini kendi içerisinde üçe ayırabiliriz. Bu üç ayrım üzerinden biz hem mabedi, hem bir vakıf eserini, hem de tarihi bir gerçekliği, bir mekanın oluşunu anlayabiliriz. Bu üç noktadan bir tanesi abdiyet ve ubudiyetle, yani kullukla alakası, yani bir ibadet olarak salat kelimesi. Salat kelimesinin orijinali aslında dua anlamına gelmektedir. Fakat bizim Müslümanların beş vakit olarak gün içerisinde kılınan, aslında bir önceki kapıda da yazılı olan namaz müminlere beş vakit belirli vakitlerde farz kılınmıştır ayetiyle birlikte anladığımızda salatın bir anlamı, yani sözlükteki anlamının ötesinde bir ibadeti formel, yani nasıl kılınacağı belli olan bir ibadet olarak mevcuttur. İkinci anlamını da şu şekilde ifade edebiliriz. Yine Kur'an-ı Kerim'den Şuayb Aleyhisselam'la alakalı bir kıssada biz şunu görmekteyiz. Şuayb Aleyhisselam bir halka gönderilmiştir ve o halka terazide, yani ölçüde hile yapmamaları gerektiğini ifade etmiştir. Tam olarak oradaki soru aslında bugün Sultanahmet Camii'ni anlamamıza bize yardımcı olabilecek ipuçlarından bir tanesidir. Bunu şu şekilde ifade edebiliriz. Şuayb Aleyhisselam terazide hile yapmayınız, ölçüde tartıda hile yapmayınız dediği Medyen halkının sorusu şudur. Bunu sana namazın mı emretti? Yani bunu sana salatın mı emretti? Yani formal ibadet olarak nasıl kılınacağı belli olan ibadetin dışında Şuayb Aleyhisselam'ın kıssasından aldığımız işaretle anlamaya devam ediyoruz. Burada Şuayb Aleyhisselam'ın kıssasından öğrendiğimiz şey şu. Camilerde bir levha olarak yazılı olan Bakara suresindeki bu ayetin aslında imlediği en önemli şeylerden bir tanesi salatın bir kimlik inşası olarak var olması. Bunu şunun için anlatıyoruz. Bir mabet orada abid olan, yani ibadetini yapan insanlarla birlikte var olur ve onlarla birlikte bir mekan hüviyeti kazanır. Aynı şekilde ibadet eden kişi de bir mekana, yani yatay bir düzleme ihtiyaç duyar. Bundan dolayı bu noktadan başlayarak dikey ufkunu, yani ufki olarak nasıl anlayabiliriz'i biz salat kelimesinin ikinci anlamıyla birlikte aramaya devam etmekteyiz. Burada şunu söyleyelim. Ölçüde, terazide hile yapılmamasını emreden bir salat, insanda bir kişilik inşasını, yani belli erdemlere sahip olması gerektiğini de biz İslam literatüründe, düşünce literatüründe ya da fıkhın kendisinde salat kavramıyla, kelimesiyle birlikte anlayabiliriz. Az önce de ifade ettiğimiz gibi salat kelimesi sözlükte dua anlamına gelmektedir. Fakat bununla beraber bunun çoğulu olan salavat da peygambere destek veya onu anmak, ona salatu selam getirmek gibi literatür içerisinde, geleneğin kendi içerisinde birçok anlamını getirmiştir.
Biz bugün iki anlamından bahsettik. Gelelim üçüncüsüne. Salat kelimesinin üçüncü anlamı ise tamamen doğayla iç içe bütün anlamlarını birlikte anlayabiliriz. Ne demek istiyorum? Burada şunu belirtmemiz gerekiyor. Namaz günün belli vakitlerinde inananlara farz kılınmıştır. Bu şu anlama gelmektedir. Sizler bir sabah namazını kılmak istiyorsanız gün doğmadan, yani güneş doğmadan önce kalkmak zorundasınız. Bu noktada Şehzade Camii'nde andığımız Sezai Karakoç'u burada tekrar anmaktan hiç çekinmeyelim. Çünkü Sezai Karakoç'un söylediği bir gerçek var. Dünya tarihinde hiçbir ideoloji, hiçbir din aslında insanı gün doğmadan, güneş doğmadan önce ayağa kalkmaya ve uyanmaya çağırmamıştır. Dolayısıyla burada salatın üçüncü anlamı, yani bu çok katmanlı anlamlardan bir tanesi olarak doğayla iç içe olmaklığını anlıyoruz. Burada şunu söyleyelim. İslam dünyasında pratik ihtiyaçlardan yola çıkarak, yani namaz vakitlerini belirlemeye çalışırken tam olarak biz güneşin hangi konumda olduğunu bilmek zorundayız. Bu isterseniz Abbasi dönemindeki tercüme faaliyetlerinden yola çıkalım. İsterseniz daha sonralara geldiğimiz noktada da İslam'ın pratik ihtiyaçlarının bugünkü bilime, astronomiye, matematiğe nasıl etki ettiğini görmekteyiz. Dolayısıyla salatı bir kavram olarak aldığımızda bir formel ibadet, yani nasıl kılınacağı belli olan Hazreti Peygamber'den müminlerin öğrendiği ve bir jenerasyondan sonraki jenerasyona nasıl kılınacağına dair aktarılan bir ibadet olarak birinci anlamı. İkinci anlamını yine Kur'an'dan tam olarak bir kimlik inşası olarak öğrendiğimiz, yani dolayısıyla bir müminin sahip olması gereken bütün erdemleri taşıması gerektiğini görmekteyiz. Üçüncü anlamı ise bu da çok kritiktir. Bir inananın, yani müminin doğayla, yani en temelde güneşin konumuyla olan ilişkisi. Peki bu vakıf eseriyle nasıl ilişkilidir? Burada şunu söyleyelim. Birçok caminin minaresinde ya da bir kenarında, bir taşın üzerinde biz güneş saatlerini görmekteyiz. Bu hem namazın nasıl kılınacağını, hangi tarihte, hangi vakitte kılınacağını belirleyen bir şey. Ama aynı zamanda güneşin yıl içerisindeki farklı konumlarını bile hesaplayabilecek bir bilgi düzeyine bizi götürmüştür. Fakat bir mekanda var ola gelen, mekanı var eden bir levha olarak da camiyi süsleyen, caminin tezyini sanatlarından birisi olarak bu ayetler hep kullanıla gelmiştir. Dolayısıyla biz bir mabedi anlarken sadece hangi dönemde yapıldığı değil, daha sonrasında mekan kendisini nasıl var etmiştir bunu da anlamak zorundayız. Bir levha üzerinden Sultanahmet Camii'ni anlamaya çalıştık. Bu levhayla beraber yolculuğumuza devam edelim.
İstanbul'un kalbinde, aynı zamanda İstanbul'un hafızasında bulunan Sultanahmet Camii'ndeyiz. Sultanahmet Camii'ni sadece mimari özellikleriyle değil, aynı zamanda Murat Paşa ile de birlikte anmamız gerekiyor. Murat Paşa Anadolu'da o dönemde cereyan eden Celali isyanlarını bastırmak üzere Anadolu'ya gitmiş bir paşadır. Fakat döndüğünde artık bir lakabı vardır. Kuyucu Murat Paşa. Bu lakabın, yani kendisine niçin kuyucu dendiğinin iki tane rivayeti vardır. Birincisi, Celali isyanlarını bastırırken oradaki isyancıları öldürüp kuyuya kapatmasıyla yaklaşık olarak 30 ya da 40 bin insanın ölümünden bahsediyoruz. Bu lakabı aldığı söylenmektedir. Bu rivayetlerden sadece bir tanesidir. Diğer rivayet ise Tebriz'de atıyla birlikte bir kuyuya düşmüş ve orada esir düşmüştür Murat Paşa. Fakat bu camiyle alakası şudur. Murat Paşa'nın Celali isyanlarını bastırması, Anadolu'da tekrardan nizam sağlaması 1. Ahmet için çok önemlidir. Çünkü Osmanlı'da bir zaferin üstüne inşa edilen birçok külliye bilinmektedir. 1. Ahmet'in tarih kayıtlarında bildiğimiz kadarıyla herhangi bir savaşa katıldığı bir tane küçük savaş dışında bir bilgimiz yoktur. Dolayısıyla bu mabedin bir zafer alameti olarak inşa edilmesini istemesi çok normaldir. Burada Kuyucu Murat Paşa'nın Celali isyanlarını bastırmış olması ve dolayısıyla tekrar payitahta yani İstanbul'a dönmüş olması 1. Ahmet için kaçırılmayacak bir fırsattır. Kuyucu Murat Paşa İstanbul'a döner dönmez bu caminin inşaatına başlanmıştır. Bugün Sultanahmet Camii'ni anlamaya çalışırken aslında 17. yüzyıl yani 1609'da inşasına başlayan, temelleri atılan bu camiyle birlikte biz aslında tarihte yürümeye başladık. Bir mabedi anlamaya çalıştık. Bu mabetle birlikte aslında bizim anlamaya çalıştığımız şey yüzyıllar boyunca ayakta kalabilen, yüzyıllar boyunca toplumu şekillendiren ve topluma yön veren, aynı zamanda toplumun da buraya yön verdiği bir mabedi anlamaya çalıştık. Caminin ya da külliyenin bir vakıf eserinin etrafında şekillenen bu hikayelerle birlikte bütün pencere kapaklarıyla, cami içerisindeki ahşap işlemeleriyle, mermerin zarafetiyle ve niçin yabancıların Blue Mosque demesinin ardındaki temel nedeni hep birlikte anlamaya çalışacağız. Bu noktada tarihin en önemli, en eski noktalarından bir tanesi Bizans için hayati öneme sahip, aynı zamanda Osmanlı için şehrin silüetini değiştiren büyük bir mabedin olduğu yerdeyiz. Bu yer aslında tarih boyunca hep önemli ola gelmiştir.
Ayasofya'nın karşısında bir mabet inşa ediyorsanız onu sadece mimarisiyle, yani sanat eseri olarak geçmeniz mümkün değildir. Bunun ardında büyük bir zafer olmak zorundadır. Bu noktada Kuyucu Murat Paşa'nın Celali isyanlarını bastırmış olması, 14 yıl boyunca tahtta kalan Sultan 1. Ahmet için mümkün olan en ideal sebeplerden, motivasyonlarından bir tanesiydi. Programın başında da söylediğimiz gibi Ayasofya ile birlikte diyaloğa giren Sultanahmet Camii aslında benzer motivasyonları ve benzer hikayeleri barındırmaktadır. Daha önce de söyledik, Sultanahmet Camii Celali isyanlarının bastırılması üzerine inşa ettirilmişti. Ve aynı zamanda Ayasofya'da 6. yüzyılda yine bu bölgede Hipodrom'da at meydanında çıkan büyük bir isyanın bastırılması üzerine inşa edilmiştir. İki medeniyetin buluşma noktası. İstanbul'un tarihi yarımadası. Tam olarak burada. Tarihe yolculuğa çıktık ve Sultanahmet Camii'ni kendi dönemiyle birlikte, hikayeleriyle birlikte, levhalarla, tezyini sanatlarla anlamaya çalıştık. Sultanahmet Camii'ni elbette bu kadar kısa sürede anlama ihtimalimiz olamaz. Dolayısıyla bu bölümü bitirirken biz caminin içerisine girmeden önce son olarak şunları söyleyelim. Bütün hikayeleriyle beraber tarihin en önemli noktalarından bir tanesi. İstanbul'un 7 tepesinden bir tanesinde bulunan Sultanahmet Camii hala İstanbul'un gözbebeği ve aynı zamanda dünyadan buraya akın akın gelen turistlerin de en uğrak noktalarından bir tanesidir. O zaman her zaman yaptığımız gibi şu cümleyle bitirelim. İstanbul'u sevin, şehrinize sevgiyle bakın. Sultanahmet Camii'ne gelirseniz bu mabedi, bu vakıf eserini, bu külliyeyi selamlamadan geçmeyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.